Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Menemen Belediyesi 10. Türkelli Folklorik Deve Gösterisi etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşehrilerim, değerli misafirlerimiz, değerlerimizi, geleneklerimizi yitirmiş olmak bizi biz olmaktan çıkarır. Ulu Önderimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi kültürüne sahip çıkamayan milletler başka milletlerin kültürüne esir düşerler. Bugün güzel Menemen'imizle hep birlikte pandemi ve salgın hastalık dolayısıyla ara verilen Türkelli folklorik deve gösterilerimizin 10.sunu gerçekleştiriyor olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Deve gösterileri örf ve adetlerimizin yaşatılmasının yanı sıra ekonomik ve kültürel açıdan da önemli bir etkinliktir. Mesele birlikte yapmak, birlikte çoğaltmak, birlikte yaşatmak. Mesele Menemen'imiz, Menemen'imiz, Menemen'imiz. Böylesine güzel bir ortamda bir de sizlere müjde vermek istiyorum. 10 yıldır deve güreşlerini yapmış olduğumuz, şu anda içinde bulunduğumuz Türkelli arenamız yaklaşık olarak 35 bin metrekareli alanın içerisinde bulunuyor. Geçtiğimiz hafta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'la da yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde Bu alanımızı Menemen Belediye'mize kazandırdık. Artık kiralık değil, öz malımız, hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra kendi alanımızda, kendi tesisimizde deve güreşlerimizi icra ediyor olacağız. Göreve geldiğimiz günden itibaren her zaman yanımızda olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere tüm siyasi yöneticilerimize teşekkürlerimi arz ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız. Sağ olun, var olun. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. İyi seyirler diliyorum. Çok daha güzel etkinliklerde sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde buluşmayı canı gönülden diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.